Merhabalar akrep burçları. Bir dilek dileyelim ve kartımızı seçelim bakalım. Kupa beşlimiz. Evet, bir konunun bitmesine ilişkin aldığınız kararların, bu kararların getirdiği kayıpların habercisi olan bu kart, bitişlerin biraz can sıkıcı, kırıcı olması yönünde sizi uyarmaktadır. Yaşayacağınız bu kayıpların üzerinde de fazla durmamalı ve umutsuzluğa kapılmamalısınız. Hala elinizde bulunan değerlere odaklanmalısınız. Bazen bu kayıpların daha sonra kazanca dönüşebileceğini hatırlatan kart aynı zamanda büyük değişimlerin de sözcüsüdür. İyi günler dilerim. Hoşça kalın arkadaşlar.